Hayatım şimdi bizim işler genellikle uluslararası selebriti bazında. Senin İngilizcen nasıl?
Yes, no bazında.
Çizimin falan iyi mi?
Çöp adam bazında.
Yalnız burası değil mi?
Böylece öğrenmiş oldum.
Arkadaşım sen niye geldin buraya?
Emir git dedi. Şu an teşekkürler. Biz sizi arayacağız anı değil mi?
Ay, yeni bir şey buldum. Kirpikleri müthiş uzatıyor.
Bakayım. Aa, e ben de kullanayım o zaman böyle. O... Ay Miki farenin hanımı gibi olsun kirpikleri. Bak böyle oluyordu onlar değil mi? <laughs> Ay, ay ne güzel oldu değil mi? Elit hanımlar havuzda beraber çömerken hop kaynaştık. Ha.
Yarın da kardiyo çalışıyoruz hanımlar. Tembellik yok.
Aa kardiyo senin köpeğin olsun anam ya. Zaten artık spor benim hayatımın bir vazgeçilmezi yani onu diyeyim. Aa doktor bey.
Ha, merhaba.
Aa doktor Bora Bey bizim dairede kiracı. Fırat'ın yazgısının da kardeşi. Ay doktor bey biz de aramızda tartışıyorduk. Günde üç saat spor yapınca baldırlar Ronaldo baldırı olur mu diyerekten.
Olsun mu istiyorsunuz, olmasın mı istiyorsunuz?
Ya hadi ilahi ya. Hanımlar ayran içer.
Doktor bey, size bir şey soracağım. Bu ürünün zararı olur mu?
Yo, niye olsun?
Doktor bey, doktora ayıp olmaz. Ben silikonları bir ay evvel yaptırdım.
Güle güle kullanın, iyi günlerde.
Ağırlık kaldırsam bir sakıncası olur mu?
Onlarla nasıl kaldırılıyor ki?
Pardon. Ay ben de doktor bulmuşken bir şey soracağım ama utanıyorum. Kulağınıza söyleyebilir miyim?
Vay anasını. Berk.
Her sabah aynı saat. Alman milli takımı gibi çalışıyorsun.
<laughs> Guten Morgen. Baba kahvaltı hazır.
Tamam kızım, geliyoruz yahu.
Saatini geçirmeden. Herkesin işi var, program var, kurallar var. Kurallara uymak lazım.
Peki Bayan Rottenmeier.
Orçun. Yemek saati geliyor. Baban nerede oğlum?
Süt sağıyordur herhalde.
Ha?
Oktoberfest başlamış, hiç haber vermiyorsun diyorum.
Ne diyorsun oğlum ya?
Anne sen biraz Almanlaşıyor musun acaba?
Aa, nereden çıktı ki o?
Ne bileyim, spora başladığından beri sende bir durumlar var.
Terliklere diyorsan ucuzluk var diye aldım.
Bira mira ne ayak?
Allah Allah, kırk yılda bir canım istedi ya. Bir açınca hemen Alman mı olunuyor? Mutfakta yemek yaparken sıcak bastı. Açtım buzdolabını, soğuk soğuk bira çekti canım. Ne var? Allah Allah.
Ne yemek yaptın?
Schnitzel.
Ben ona neler edeceğim o deniz motoruna. Ha büyü mü yaptı, efsunladı mı? Aa, oğlunun gözleri zaten bir tanesi Şam'a, biri Balta bakıyor. Kesin bir şey var.
Ben pozitif bilim dışında böyle şeylere inanmıyorum.
Ha saf, sen inanma. Daha ne yollar var bu yandakinde. Sen şimdi ilk etapta öğren bakayım. Bunun yazı bir manikürüs falan olduysa oğlanın eline üç beş kuruş verelim, gelsin buna kele gibi yapışsın.
Ne olacak o zaman?
Bu yandaki biriyle aşna fişnayken çat Rıza'ya bastırtacağız bunları. Anladın?
Sebep?
Gülsün ablacığım senin kan şekeri mi düştü? Sen spor yapmayı bırak artık. Aa, bütün dedikodu enerjini emri senin bu spor. Hay olimpiyatlara mı katılacaksın? Bırak.
Yalnız e, bence her erişkin kendi partner seçimiyle ilgili kararını özgürce vermeli.
Diyorsun.
Ya, ya.
Ya yok, bal verelim. Nedir bu tavır bana ama ya? Nur hayat, nur hayat, kalbi atmak, yüzü gül pembe nur hayat. Sen alemi ne sandın, alem seni böyle ezip geçer nur hayat. Ah, ben bunları hiç hak etmiyorum.
Bence insanın kendine acıması çözüm değil.
Ağzını burnunu kırarım yemin ediyorum.
Kimle kim oynuyor? Kaç kaç?
Almanya, İtalya şimdi başladı milli marşlar filan.
Almanya.
Hmm, seninkiler.
Ya tutturdunuz bunu da. <laughs> Ama süper organizasyon.
Organizasyon neymiş ya, dalga mı? Anne?
Efendim?
Sen Alman milli marşında ağlıyor musun şu an?
Saçmalama oğlum, ne ağlaması abi. Bu ne ya? Allah Allah. Hı? Ay benim gözümde bir şey var bu aralar. Acaba alerji falan mı oldum ben?
Anne vallahi bırak şu sporu, sen Alman oldun.
Orçun oğlum, lütfen hayata biraz bilimsel bakalım.
Al işte buyur.
Allah Allah, gözümde bir problem var demek ki.
Ama problem var dersen bu problemin ta kendisi zaten.
Gözyaşı akıyor vallahi. Hayır, gözüne bir şey kaçmadıysa. Wow!
Ne oldu oğlum sakin?
Gözlerim maviye dönüyor.
<laughs> Sen de şakacı.
Ekmek Kur'an çarpsın.
Oğlum olmaz. Nasıl olur böyle bir şey? Mantık yok. Gidiyorum bakıyorum. Selamün kavlen min Rabbir Rahim.
Düzeliyor mu acaba?
Ay o kirpik uzatıcılar meğer göz tansiyonu ilacıymış. Yani sık kullanınca kaşınma, sulanma, şu bu. Bazen de göz rengini değiştiriyormuş. Ben nereden bileyim ya? Arkadaşlar dedi, doktora sorduk, bir sakıncası yok. Bak o nasıl şarlatan bir doktorsa artık.
Birkaç sanatçı dostumdan duymuştum yan etkilerini.
Hmm. Ay spor yaptın, Alman oldun diyerekten bu Orçun nasıl hayal dünyası değişik. Nasıl böyle sanatçı ruhlu bir çocuk ben.
Anlıyorum. Beni affedin. Gösteriye hazırlanmak zorundayım. Ayrıca bu muhabbetten çok sıkıldım.
Ee, nasıl oldu o akşam? Muvaffak oldunuz mu canım?
Ee, umarım. Çok büyük alkış aldım. Gerçi tereddütlerim var ama <laughs> biz sanatçılar biliyorsunuz.
Ay canım benim, kusura bakma ya. Ben bir boy yürüyeceğim. Çünkü bu muhabbetten çok sıkıldım. Ondan.
Biliyor musunuz o kirpik uzatıcılar göz rengini açmıyor. Aksine koyulaştırıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.